Sayın Hocam hoş geldiniz. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Ben Profesör Doktor Himmet Karadal, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümü öğretim üyesiyim. Efendim bugün bir şenlik, bir bilim şenliği, bir böyle öğrencilerimiz, öğretim üyesi arkadaşlarımız, başta rektörümüz bir bütün olarak uluslararası bir kongrenin ev sahipliğini yapıyoruz. Bu kongremize, şenliğimize katılan bütün uluslararası katılımcılara hoş geldiniz deyip teşekkür etmek isterim.
Fakültemiz tarafından ikincisi düzenlenen Uluslararası Yapay Zeka ve Hipermedya Sempozyumu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Bu tür etkinlikler esasen bir düğün, bayram, şenlik niteliğinde hem akademik yönü var hem de sosyal sermayenin geliştirilmesinde çok boyutlu olarak hem uluslararası hem de öğrencilerimiz, öğretim üyesi ve bilim insanlarının bir arada oldukları güzide bir etkinlik. Tabii bu etkinliğin düzenlenmesinde başta rektörümüz, dekanlık, öğretim üyesi ve öğrencilerimizin çok büyük emekleri var. Bu tür etkinlikler fevkalade önem arz etmektedir. Neden? Çünkü insanların bir araya gelip görüş alışverişinde bulundukları yeni projeler, yeni etkinlikler için bir zemin oluşturuyor. Dolayısıyla bu tür etkinliğin düzenlenmiş olması üniversitemiz açısından fevkalade önem arz etmektedir. Bir taraftan da tabii kongre düzenlemek bir önemli yetkinlik gerektiriyor. Bu anlamda bizim de içinde olduğumuz ama daha çok yönetimin katkıda bulunduğu, destek olduğu, en çok da öğrencilerimizin şu anda olduğu gibi destekleriyle, işbirlikleriyle güzel bir etkinlik gerçekleşiyor. Bundan sonra da bunun devam etmesini arzu ederiz. Zaten üniversitemiz bu anlamda fevkalade iyi bir konuma sahip. Bu tür etkinlikler sürekli düzenleniyor. Bunların devam etmesi hem öğrencilerimiz, hem akademisyenlerimiz, hem de Bolu için, ülkemiz için fevkalade önem arz etmektedir. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.